Ne oldu ki başka, ne oldu? Başka bir şey olmadı.
Başka bir sik olmadı işte.
Aa, imam nikahı kıydık.
Hayat böyledir işte.
Hayat şaşırtır hep zaten. İmam nikahlıyız şu an. Evet, anlamını bilmediğimiz kelimeleri tekrar ettik imamın arkasından.
Ve kütübihi.
Sonra <laughs>
Bence hiç kütübihisi değildi imam. Bunları da koyamayacağız.
bunları koyacağız. <laughs> Özellikle bunu koyacağız.
Oy kütübihim gel buraya.
Sonra Kubilay'a dedi ki alıyor musun?
Aldım. Ve verdim.
Aldın mı? Aldım. Bana dedi ki
Sen niye buraya bu kadar takıldın?
vardın <laughs> komik çünkü. <laughs> Niye alıyorsun?
O kısım bu komikti <laughs> sadece.
<laughs> Orası çok komikti bence.
Tamam aşkım.
Ben çok zor tuttum. Abimin söylediğine göre yine mimiklerimi saklayamamışım ve
Video çekildi mi o sırada?
yok, güldüğüm falan birazcık şey olmuş, kendimi sıktığım gülmemek için.
Hayret, nasıl çekmemişler?
Ben söyledim o kadar videoya çek diye, çekmemişiz. Komik bence.
Ben hep bir yere baktım böyle, böyle çok şey yapmadım.
Vardın mı?
Gülmeyeyim diye yere baktım. Ellerime baktım falan.
Ben bu kişiye vardım.
Güzel.
Bu kadar.
Kimisi korktuğunu söyler ama varılacak kişi de budur yani. Bir zamanlar Anadolu'da <laughs> göndermesi. Ay, aşkım.
Öyle bir video.
Evet.
Haydi görüşürüz.